Paris.
Emirgan'ın en güzel lokasyonuna geldik şu anda. 3+1 inanılmaz güzel, yemyeşil, doğaya bakan, terasa açılan muhteşem kiralığımız. Mutfağımızdaki her türlü yenilik yapıldı. Buzdolabını kendi getirecek olan her türlü ekipmanı Bosch aspiratörümüz, Bosch fırınımız. İnanılmaz güzel bir sokak. Açıkçası bu sokak Emirgan'ın en güzel sokağı diyebiliriz. Keyifle oturabilecek genişçe bir salon. Salondan çıkılan geniş, hatta büyük diyebileceğimiz bir teras. Tam pandemi dönemi için ideal bir teras. Arkadaşlarınızı, dostlarınızı ağırlayabileceğiniz, keyifli dışarıda vakit geçirebileceğiniz bulunmaz bir daire. 3+1. Şimdi ebeveyn yatak odasına doğru ilerliyorum. Burada misafir banyomuz mevcut. Misafir banyomuz da bakın yepyeni. Pırıl pırıl yepyeni yapıldı. Dolapları vesaire hepsi çok şık. Şu şekilde ebeveyn yatak odamız kocaman. Buradan da gerçekten terasa çıkma imkanı var. Burada 1.80'lik yatağı rahat rahat, hatta ikilik yatağı kullanabilirsiniz. Bu taraftan baktığınızda taş ev gibi. Buradan terasa çıkıyorsunuz gene. Salondan çıkan terasla birleşiyor. Sinekliğimiz, her şey var. Air condition, burada televizyon vesaire koymak için prizlerimiz ve burada ebeveyn banyomuz. Tertemiz. Hiç kullanılmamış, şu anda hepsi ambalajından yeni çıktı. İlk gün çekimi yapıyoruz. Genişçe bir terasımız, ikinci yatak odamız. Hepsi aydınlık, hepsi kocaman camlı, kaloriferli. Ve üçüncü odamız. Bayağı büyük.
Oh, Paris m'a volé mon cœur. Même quand il pleut sur sa rue, il me remplit de bonheur. Oh, Paris, sous ce nuage gris, garde toute son élégance.